Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi biraz şu efektleri deneyerek bir oynayayım dedim. Şimdi bakalım şu şey nasıl çıkıyor. Master tezimin basılmışı. Geçenlerde yine bir fikri takip yapma durumunda kaldım. Şimdi bu kitaptaki çizelgelerde dünyadaki çeşitli nükleer silah sahibi devletlerin elinde tuttuğu başlıkların sayısını bir çizelgede özetlemiştim. Daha doğrusu 5 büyükleri özetlemiştim ve diğer tali veya ikinci kuşak devletlerin de ayrıca çizelgede olmadan belirtmiştim. Şimdi aradan geçen sürede bu çizelgenin bildirdiği son seneden itibaren epeyce bir süre geçmiş. Şimdi bu çizelgedeki yılların sonuncusu 2006 senesine tekabül ediyor. 2006 senesi itibariyle dünyadaki 5 büyüklerin elinde tuttuğu yekün öyle endişe etmeye hiç gerek olmayacak bir şeydi. 26.854 adet nükleer başlık varmış 5 büyüklerin elinde. Kim bunlar? Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, Çin. Diğerleri sayılmamış burada. Yekün itibariyle 26.854 adet cik. Hiç korkulacak bir şey değil yani bu. Şurada <laughs> şimdi bu yekûnun 10.104 adedi ABD'nin elindeymiş. 16.000 adedi Rusya'nın, 200 adedi İngiltere'nin, 350 adedi Fransa'nın, 200 adedi de Çin'in elindeymiş.
Şimdi bu siteye eriştiğim tarih 2008 yılı ve aslında bu site 1945 senesiyle 2006 senesi arasındaki durumu yıllara göre bu 5 büyük devletin elinde tuttuğu başlıkların sayısını sistematik olarak özetlemiş. Şimdi geçenlerde internette izlediğim bir televizyon programında karşıma bir ekran çıktı. Şimdi o ekranda şöyleydi. Habertürk televizyonunda 13 Mart 2024'te yayınlanmış, internette de yayınlanmış haber analiz programında bir ekran çıktı bir anda karşıma. Harita üzerinde çeşitli devletlerin elinde tuttuğu nükleer başlık sayısını özetlemişler. Ben hemen not ettim bunları şöylece. Şimdi dolayısıyla son durumu benim daha önce 2008 senesinde yazdığım, 2009'da yayınlanmış kitaptakilerle mukayese etme amacıyla not ettim. Şimdi o programda Serap Belet'in sunduğu, Nedret Ersaner ile Hüseyin Bağcı'nın iştirak ettiği bu programda YouTube videosunun ikinci dakikasının 19. saniyesi itibariyle ekrana gelen görüntüde bir dünya haritası gösterilmişti. O dünya haritası üzerinde 5 esas nükleer güce ilaveten ikinci kuşak ya tali nükleer güçlerinde <clears throat> elinde tuttuğu nükleer başlıkların sayısı şöyle verilmiş. Yani yeni durum. Şimdi bu ekrana göre Rusya 5977 adet ile listenin zirvesinde. 5977. Neredeyse 6000 diyelim. Fakat şimdi çok gibi gözükebilir ama 2006 senesi itibarıyla bu sayı 16.000'miş. Şimdi aslında bir azalma var demek ki. Sadece bu ölçütle değerlendirirsek burada 16.000 yazıyor. O ekranda verilen enformasyona göre 6.000.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ikinci sırada geliyor. Amerika'nın elinde tuttuğu başlık sayısı 5428 imiş. Yani neredeyse Rusya'nın dengi kadar bir başlığı var elinde Amerika'nın. Üçüncü sırada Çin geliyormuş. 350 adet nükleer başlığı varmış. Ama buradaki şeye baktığımda, çizelgeye baktığımda, şimdi mesela 2006 senesi itibarıyla Çin'in elinde 200 adet nükleer başlık varmış. Geldik 2024'e. Aradan demek ki 18 yıl geçmiş. Şimdi bu 18 yılda öyle dramatik bir artış yok. Çin'in elinde tuttuğu nükleer başlık sayısında. Yani 200'den 350'ye çıkmış. Pek büyük bir artış değil. Yani bir misli dahi artmamış. Üstelik diğerleriyle mukayese edilebilir şeyler değil bunlar. Yani şimdi Rusya'nın elinde tuttuklarıyla Amerika'nın elinde tuttuklarıyla kıyası kabil değil bunlar. Dördüncü sırada Fransa 290 adet nükleer başlık tutuyormuş bugün elinde. Şimdi 2006 yılı itibariyle, yani bu çizelgenin son yılı, kapsadığı son yılı itibariyle Fransa'nın 350 başlığı varmış. Şimdi Fransa'da da bir miktar azalma gözüküyor burada. 60 başlıklık bir azalma var. İngiltere burada bugün itibariyle 225 adet tutuyormuş. 2006 itibarıyla İngiltere 200 adet tutmuşmuş. İngiltere'de pek az bir değişim var. 200'den 225 olmuş. Pakistan, tabii Pakistan bu 5 büyükler arasında değil. 165 adet nükleer başlık tutuyormuş. Onun dengi olabilecek, aynı kıtayı paylaşan iki komşu ve hasım ülke olarak Hindistan'ın elinde 160 adet. Şimdi bu anlaşılabilir bir denge. Pakistan-Hindistan dengesi. Birinin 165, diğerinin 160. Şimdi buradaki şeye bakıyorum ben. Malumata bakıyorum.
Diyor ki, kendimden alıntı yapıyorum. 75. sayfada şöyle yazmışım. 2005 itibarıyla yapılan tahminlere göre Yeni Delhi'nin elinde takriben operasyonel vaziyette 40 ila 50 civarında nükleer harp başlığı vardır. Ancak bu sayının ileriki yıllarda artacağı tahmin edilmektedir. İsmi verilmeyen bir Savunma Bakanlığı yetkilisine göre 5 ila 7 yıl içerisinde Hindistan 300 ila 400 civarında nükleer ve termonükleer harp başlığına sahip olacak ve bunlar Hindistan'ın hava, deniz ve kara kuvvetleri arasında taksim edilecektir. <clears throat> Şimdi burada reel olarak ama tahmini bir reel veri olarak 40 ila 50 civarında diyor. Buradaki sayı ise bugün itibariyle o ekranda verilen malumata göre 160. Şimdi epeyce bir artış var. Ama yine de bu süperler ile yarışabilecek bir şey değil. Şimdi Pakistan'ın durumu neymiş? 1999 senesinde Amerikan Savunma İstihbaratı Ajansı'nın yayınladığı veriye göre Pakistan'ın 25 adet nükleer harp başlığı mevcuttu. Şimdi burada 25 olarak verilmiş 99 senesi itibariyle. Bugün ise o verilen enformasyona göre 165 adet varmış. Şimdi geçiyoruz. İsrail. İsrail'in buradaki ekrana göre elinde tuttuğu nükleer harp başlığı sayısı 90 adetmiş. Bu master tezime bakıyorum.
Şimdi burada sayı verilmemiş. Ben de şöyle demişim. Sayı vermeksizin. Günümüzde İsrail'in nükleer gücünü F-16 uçaklarının oluşturduğu hava kuvvetleri, Jericho tipi füzelerin oluşturduğu balistik füzeleri ve Almanya'dan satın aldığı Dolphin tipi böyle bir kabiliyete haiz denizaltılar oluşturmaktadır. Fakat burada bir sayı verilmemiş. Şimdi geldik Kuzey Kore'ye. Kuzey Kore bu enformasyon ekranına göre 20 adet harp başlığı tutuyormuş elinde. Ben ne yazmışım? Master tezimde ona bakıyorum. 84. sayfada şöyle yazmışım ortadaki paragrafta. Kuzey Kore 2007 yılının Şubat ayı itibarıyla 46 ila 64 kilogram plütonyum stoğuna sahiptir. Bunun 28 ila 50 kilogramı nükleer silahlar için kullanılabilir bir vaziyettedir. Uzmanlar Kuzey Kore'nin plütonyum stoğunun 5 ila 12 adet nükleer silah üretmeye kafi geleceğini belirtmektedir. Şimdi 5 ila 12 denilmiş. Burada da 20 denilmiş. Tutarlı gözüküyor şeyler, rakamlar.